Geldim oyuna. Ne dedin?
Fark ettik diyorum.
O kadar belli oluyor muydu ya? Hakkınızı helal edin o zaman, kusura bakmayın.
Ama atlamasaydın.
Nereye?
Aa, yok, kasap yap.
Tamam, burayı yiyeceğiz.
Tamam oraya inelim.
Moving here.
Kasap yapmıştı o yüzden şey işaretledim.
Tamam canım oraya ineriz.
Tamam iyi.
Yok.
Geldik ya adamlar.
Bir, iki kişi.
3.
Üç kişi. Silahları var. Kaçıyor.
Şimdi
Kaçtım kaçtım. Şuradan silah lazım.
bazukan var nasıl?
Üstümüzde ormanda adam var.
Tamam.
Çok iyi.
<laughs> Çok iyiydi.
Gelen var.
Geliyorum. Anasını siktim herifin.
Bıraktım, dikkatli sen. <laughs>
<laughs> İzin ver kırayım mı oyunu? Vermem tabii ki de.
Çok iyiydi lan. <laughs>
Açmış adam.
Adamlar içeri girdi mi bu arada?
Anam.
Motherfuckers!
Eyvallah Abdullah, hoş geldin. <clears throat>
Adam açmış bile burayı çakal. Bir de yatmış buraya.
Ne? Sniper'la bakıyordum al. <laughs> O mesafeden. Herifin elindeki silahlara bak, bir de benim elimdeki silahlara bak ama.
Armor yok ya.
Temizleme iş. <laughs> Cengiz'in düşürdüğü adamı vurayım dedim. Baktım arkasında adam da varmış ama <laughs> o da yok.
Neyle düşürdün? Sigma 2 ile mi düşürdün?
Sigma ile aynen.
Hadi şuraya içelim hadi.
Relocating.
Direct hit dedi böyle. Onu yere suratına atmışım. Yapraktan korktum değil mi?
Mark some gear.
Ne ara UAV al.
Ali abi adam var. Ali abi adam var. Armorlu pezevenk.
Knock that shit off!
Ne bağırdı be.
Arkada, arkada adam.
Colt var, girerseniz haberim olsun.
Takılırsanız. Ya ben şu an Colt var. Bugün girerim ya.
Ama armor kırık.
<laughs> Giremedi camdan.
Tamam ben.
Camdan giremedi adam.
Öldü mü o?
Öldü. Yanımda adam var. Yanımda. Gelin abi.
Kimin yanında lan?
Üst katta, üst katta, üst katta.
Vurdum vurdum.
Daha var.
Oğlum
Daha ses gelmiyor.
Ha, adam sıkışmış.
cesedi görüyoruz.
Gelin drop'a alın parayı. Ertuğ'a attım parayı. Ertuğ'a. Bir de armor plate alsanız da armor bundle var ya. Para yetiyorsa.
Yetmez.
Attım parayı.
Yeter yeter, Burak parayı ver.
100 dolar mı? O mu lazım?
Ha ben de daha fazla var zannediyorum.
Bir şeye bakacağım. Bir saniye. Yo iyi abi, gayet iyi. Ya ben de yaparım istesem onu. Al. Ne var ki yani onu yapmakta?
Burada at çekmişler.
Buradan bounty alın ya.
Şuradaki bounty'yi alın.
Bende hiç armoru yok. Bizi biçecekler.
Vallahi armoru. Burak sen geriden git.
Ha şurada armor var.
Bir armoru kırık. Şurada.
Kafasına vurdum onu. Ertuğ öleceksin. İçeri girdi şurada. Armor yok.
Nereye gitti bu götü ya?
Kaçıyor. Amına koyayım çıkılmıyor üstü.
Ah çıkamadım ben de. Allah cezanı vermesin senin oyun ya. Allah cezanı vermesin ya. Bin türlü belanı versin senin oyun, tamam mı? Bin türlü belanı versin senin.
Var mı orada da?
Bak amına koyayım ya. Kendimi eşek gibi hissediyorum şu anda ya.
Armor box attım buraya.
İleride içeride tünelde içindeler. Ya ne kaçtı hayvanın evlatları ya.
Ertuğ birinin armorunun anasını
İki daha.
Soldaydı biri.
Neredeler mi?
İlerideler ileride. Ananı sikeyim. Aa!
Öldü o.
Bazuka yanımdan geçti. Amına kodum çocuğu bazuka atıp duruyor.
Şu silahtan varsa diye bakıyorum da. Yok abi. Yok, bunda da yok. Hadi şuradan çıkalım hadi.
Hala armor yok. Amına koyacağım.
Most Wanted var. Kapşörde neredesin?
Çıkardım abi.
Hah. Kendi armorlarımı veriyorum sana.
Yürü be abi. Adam bir bazuka attı. Apuş adamdan geçti bazuka.
Feşah ne yapıyorsun orada sen?
Gazdan gelen var mı diye bakıyorum.
Biz neredeyiz? Sen neredesin?
Biliyorum sizin orada olduğunuzu.
Tamam, sıkıntı yok.
O ne lan? Dördü de çatıda heriflerin ha.
Bir strike olacak. Vereceksin kafalarına.
Hizasını sikeceksin. Düşürdüm.
Nerede? Burada mı?
Arada kaldım. Onu da düşürdüm. Duvarın solundan gidiyor.
Bundan bir süper bu arabayı. Süper jip araba, jip. Jip baba arabayı. Sür.
Sen bununla kırmışsın değil mi? Bununla kırmışsın.
Burası vardı. Burası vardı.
Arkalayacaktı çakal.
Ben seni kıracağım Yılmaz, beklesin.
Airport'un çatısında mıhladım biri.
Biri geldi. Adama böyle bir şey olamaz ya. Adam öyle bir yere düştü ki. Akıllara zarar.
Onu da vurdum. Silah iki tane skin açtım lan Ertuğrul. <laughs> Bir kere de.
Adam benim rastgele koyduğum mayına bastı lan.
Ona mı düştü? Hala buraya sıkışmışlar adamlar.
Yok ona.
<laughs> Amına koyayım, hepsini orada öldürdüm.
Diyorum ya sana. Yani adam öyle bir yere düştü ki. Akıllara zarar.
Kart var ha burada adamda.
Bende de var.
Abi boş ver.
Gerek yok karta ya. Eline bir DMR ver adamın git derler.
Ah adam var. Birini düşürdüm.
Beyler bende hiç armor yok ha. Biri bana püf dese ölürüm.
Arkadaşına doğru gidiyor.
3 tane attım abi burada.
Alır be kardeş ya.
Nerede adam?
Süründü süründü.
Şunun arkasında mı?
Yok binanın içindeler. Bak gidiyorlar.
İki defa vurdum amına koyayım be. Şunun arkasında adam.
Ben şu armoru alayım ya. Hiç armorum yok ya. Neredeydi lan? Şimdi burada armor işaretlediniz siz.
Kamyon. Bırak.
Der ya.
Abi şunun içinde.
Alana doğru gidiyormuşum ya.
<laughs> Adama diyorlar ki şimdi sen bir avelsin birader. Kamyona binemedi.
AVS'ini bırak.
Ama
Oradan adamın armorunu kırdım. Mavi armorunu. Ben bastım ha.
Asma abi onlar
Basmasaydın iyiydi abi. Gaz geliyor çünkü.
geliyor.
table.
İşte onun için o araba yanıyordu abi. Patladı araba.
Ya Pochinki'de çatışma var. Dikkat edin.
Biri düştü. İkisi düştü. O da öldü. İki düştü, iki öldü.
Şurada beni işaretlesene.
Ertuğrul. Silahını dayıyorsun ya bir yere. O cover oluyor muhtemelen. Haberin olsun.
Hı hı.
Şeyde kollarda dayama yok da.
Şu evde.
Adam şurada.
Lan.
Nereye vurdun lan sen?
Şuradaydı. Kanka bir de burası var ya. Dikkat edin. UAV bastım abi.
Arabayla gidiyorlar.
Bak.
Kili geldi. Düşürdüğümü.
Ha, benim adamı vurdu. Adam bomba atar takmış silahına.
Beyler şu bina işaretleyemedim. Tam şeyin marketin olduğu yer.
Ertuğ bugün adamın çıktı yere çıkayım mı? 1,5 saat saklandı.
Çık çık birader.
Bu ne lan? 58 kişi kalmış. Kocaman alan var.
Abi fazla araç oynamayın. Alan bir tık küçük.
Neredeler bunlar sizce? Binadalar mı?
Binadalardır abi.
Evet, yanındaki binada.
Şu yerden bakma. Şu an bulundum bina mı?
Bunda, bunda.
Düşürdüm. Sağdaydı. Ertuğ adam şu aşağıda. Cengiz aşağıda. Kaldırmasın kendini. Öldü öldü.
Nerede lan?
Team White dedi.
Tamam öldü öldü.
Team White.
Dibindeydi.
Bir çekin abi. Lolar çekelim. Ya da self falan alalım.
Self alalım abi. La odası ne yapacağız?
Üyev aldım bastım. Bir daha üyev aldım. Self aldım.
Bastım.
Attım abi geri kalanını. Alın selfinizi de.
Bir ev aldım. Ben de bir tane daha basmayayım, yok.
Bankanın oradalar.
Basma basma. Yanına al yanına al.
Banka.
Ali abi paranın geri kalanını atsana.
Banka.
Ya da prestij.
Al abi. Al abi şunu.
Tamam.
Al abi sen şunu.
Tamam prestijini alacaktım sen aldın.
Ben precision aldım.
Bankadalar ha.
Tamam UAV bende.
Çatının yanındaki bankadalar.
Nerede olduklarını iyice bakalım da.
Bankanın hemen yanında küçük ev var ya. Üçü de evin içinde. Ben de şu markette var. Atladı büyük çatıdan adam aşağıya. Şu evde adam var, dikkat edin.
Sağdan vuruluyorum.
Şey işte.
Kim vuruyor lan beni?
Birden. Orada birden evin içine girebilirsiniz.
Var mı?
Adamı kaldırdı.
Gir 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 gir.
Geliyorsunuz bana. Kaldırayım mı?
Yo yo geleceğiz abi, kaldırma.
Nerede? Oğlum korkma lan.
Ha, ben de düşman zannettim ya.
Bir tane daha evim var, bastım.
Adam yakınımızda.
Gördünüz.
Nerede adam?
Hareket etmiyor.
Aha düşürdü beni biri.
O arkadan sıkıyorlar.
Düşmedi mi o adam ya? Allah belasını vermesin ya.
Şurada adam var, şurada.
Moving here.
Yalnız bizim karşıya geçmemiz lazım her türlü. Onun için.
Şurada.
Relocating.
Ay ananın DMR'ını sikeyim senin ya.
Kim belasını
Kaldırıyorum kendimi, siz gidin.
Fazla armor olan var satsın abi bana, sıfır armorum var.
kaldırdı kendini ya.
Bende de sıfır armor var. Bir mermi değilse pat gittim.
Okey, yandaki baya gideceğim o zaman. Haberiniz olsun.
Adamların leşlerinde yok mu şey?
Beyler adamlar şu tarafta.
Moving.
Aşağı doğru kaçıyorlar. Aa gördüm adamı.
Moving.
İşaretli abi gördüğünü.
Abi Warzone'da nasıl hiç oynadım?
Armorun amına bir şeyim kalmadı amına koyayım ya.
Evet biraz karışık kardeşim ya. Adamlar şu tarafa doğru gitti.
Gelin abi, armor olmayana armor atayım. Gelin abi.
Nerede?
Gelin abi. Gel. 1, 2, 3 attım abi.
Ya donma be oyun ya.
Birinin armorunu kırdım amına koyayım. Ertuğ at.
Yine kaldım armut gibi öyle ortada.
Ertuğ attım bir tane.
Down. Attım iki tane. Bırak.
Tamam.
Repositioning.
Orada adam vardı.
2 2 ayrılalım. Hop.
Ben sıkıyor.
Öldü o.
Şurada adam. Adam orada.
Herkesin elinde DMR var ya.
Kanka backstep yiyebiliriz ha. Dikkat edin. Gözünüzü seveyim.
Vurdum hala bunu.
Vurdum da düşmedi.
We're in the safe zone.
Ertuğrul orada adam var bu binada.
Armorlarımın ağzına sıçtı.
Adam enseme attı amına koyayım.
Öldü mü o?
Yok arkaya doğru kaçtım. Binada değil değil mi?
Yok yok.
Tam karşında.
İşaret.
Burak senin gittiğin yönde.
Tamam kaldır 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 birader.
Geldim. Geldim geldim, sen devam et devam et, geldim.
Kaldır.
You're good. Sit tight.
Abi armor da yok ki. Umarım çat çut çut indiriyorlar ya.
Gel kanka. Gel.
Precision Airstrike alın.
Mark some gear.
Dur.
Attım buraya. Son 3 vardı. Son 3'ünü de attım sana.
İyice sinir olmaya başladım diye bana ya.
Sen ne diyorsun ya?
Aslında şunu lootlasak kıyak olur ya.
Adam iki tane konduruyor direkt çat indiriyor seni.
Amına koyayım armorsuz adama iki tane vuruyorum ben ölmüyor gene. Ben onu anlamadım. Ne yapacağım?
Adam var.
Nerede?
Nerede?
Vurdum vurdum. Ama daha var devamı. Arka.
Geliyor işte mermi. Mermi geliyor.
Göremiyorum abi işareti. Down. Down. Öldü.
Öldü o.
Sağında.
Gazdan göremiyorum ki amına koyayım.
UAV bastım. Onların UAV'siydi.
Burak'la Ali abi fena arkalayacak daha. Şu arabanın yanında pusmuş.
Ertuğ ne yapıyorsun? <laughs> Çılgın.
Şu arabanın orada pustuydu Ali abi.
Vallahi mı lan?
İndirecekti sizi vallahi. Arkadan geliyordu.
Şu araba mı?
Ha burada indirdim adamı.
Relocating.
E tamam ama ben buradan geliyordum ya.
Ha, arkanız dönüktü ama.
Large caliber here.
Oo bak Ali abi duydun mu sesi?
Duydum. Duydum ve gitti.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
İşaretleseniz
Burası.
Abi yanımızda ya hemen dibimizde adamlar. Atladı mı o?
arkamızda.
Sen diğerini vurabildin mi Ali abi?
Ben bir kişi gördüm ki oğlum.
İki kişi vardı abi.
Ben bir kişi gördüm, bir kişiyi de vurdum.
O atladı o zaman şu sola doğru. Kaçtı büyük ihtimalle.
Yani atlasa görürdük diye düşünüyorum ama.
Ha armor bulmuşum ben. Basayım armorları.
Ertuğrul bir şarjı boşaltana kadar işaret atmıyor.
Armor'u koy.
Relocate.
Diğerlerini de attım işaretlerini. Çok açıktayız bu arada.
Ay gazın maskeni şimdi.
O da öldü.
Abi gördüğünüzü işaretleyin, ben ilkten vurayım.
Dibimde, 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 dibimde.
Burada mı?
Abi indiriyor beni.
Geldim. Öldü mü?
Allah. Abi Burak düştü.
Ya taşa tam girdiğimde düştüm amına koyayım.
Abi Burak'a koş. Armorum yok benim. Ha kalktın mı sen?
Hı hı.
Burası.
Amına kodumun çocuğu. Vurdum onu, vurdum.
Öldü mü o? Air Strike'ım var.
Yok ölmedi de. Ölmedi de. Biri kurtaracak onu.
Şu bina.
Benim peşinde bir
İkisi bayılttım birini.
Öldürdüm.
Birinin düştü abi.
Anasının amı. 50 tane mayın koymuşlar içeri.
Aa,
50 tane mayın var içeride bunun.
Bir daha. Girin abi oraya. Girin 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 girin.
Gaza doğru gidiyorsun.
Gaz varım ortam.
Maskem var, kimim de var, kurtarırım.
Of. Of.
Aha. Sıçtı. Şurada. Sıçtı.
Benim vurdu pezevenk ya.
Ben kurtuldum. Bana gel, bana gel. Yat yere, yat yere. Yere yat, yere yat.
Tam kamyon geliyor.
İyi yayınlar abi, kolay gelsin. Eyvallah kardeşim, çok sağ olasın, hoş geldin.
Tam önüne kamyon geliyor.
Öldürün kamyonu lütfen abi. Son adam, son adam.
Ve son adam da ben vurayım o zaman.
Ben öldürdüm adamı, ben.
Adamsınız be.
Ben öldürdüm lan.
Burak nasıl kaldırdım seni ama.
Allah harika.
Kadın nasıl aldım?
Karabuk. Bu sana gelsin bu win. Karar.
Lan sistem var. O iyi oldu.
Ertuğrul motorumu kırdı.
Bu win sana gelsin kardeşim.
Benim motorumu da kırdı şerefsiz.
<laughs>
15 24. 6 4 20 30
Kaç kişi aldı?
Ertuğrul çak.
Kaç kişi aldı?
40 49 kişi.
Ertuğrul çak.